Şimdi Azir ve Xerath'a karşı oynuyoruz, tamam mı? Xerath mı? Of, yer kartı yok edecek 1000 tane kartı var. Bu adama da birazdan sur verdireceğiz. Göreceksiniz. Yo, ben destek kodunu aldım. Çünkü büyük harfle yazınca öyle oluyor. Al bak, ben senin attığın destek kodunu atayım buraya. Şimdi morarık moruk gelsin. Yıldız Pınarı Ahta Kaşif yapıp dümdüz oynayacağız.
Biraz daha.
Burada amacımız sadece şundan ibaret arkadaşlar. Bunu ben size nasıl anlatabilirim ki? Bu yer kartı 22, yer kartı 22'ye ulaştığı zaman direkt kazanıyorsunuz.
Arkamda rüzgar.
Bu yüzden de biz tamamen buna odaklı gideceğiz.
Dikkatli ol.
Benim burada 5 hasar alıyor olmamın zerre önemi yok. Bir saatten sonra zaten can yeniliyor olacağız. Turu bitir. Şimdi sıyrılgan 1'e 4. Şu an çekip de kesebilecek hiçbir şey yok. Ama bunun çekilebiliyor olması problem değil. Bir yer kartını yok edersin. Alalım.
Bastın.
Bununla saldırıyor olacağım tabii ki. Buff üzerine kurulu Udyr destesi değil. Braum ile de oynayabilirsin. Udyr sadece aban verebildiği için var. Tamam, bakarız. Şu yer kartları beni gerçekten üzüyor ya. Tamam, bir hasarımızı çıkarttık. Gayet verimli. <laughs> Şimdi burada gerçekten asıl istediğim şey şu olacak. Manasını bir mana dahi olsa harcaması lazım arkadaşlar. Sadece bir mana dahi olsa harcamalı ki burada kendisine teşekkür ediyor. Hemen burada Gömül Güneş kursunu elinden alıyoruz. Nereden baksan bunun verimli olduğunu düşünüyorum. Ardından bu tur bunun gördüğünüz üzere zaten direkt sur verip geçtiler arkadaşlar. Yani bu desteler genelde böyle diyebilirim. Karşımızda şimdi arkadaşlar Nora ve Teemo var. Bunların alayını gönder. Soraka ve Yıldız yapan gelsin. Şimdi direkt bak, ben günlerdir gerçekten hiçbir Türkiye karşılaşmayıp bir de direkt yayında bak, yayını açtığım günün ikinci maçında, özür dilerim üçüncü maçında hemen eğer bir Türk'le karşılaşıyorsam kusura bakmayın, bu Ghost'tur yani. Neyse, yapacak bir şey yok, devam. Bir de full sıyrılgan mı oynuyor bebe? Kurbella gelsin.
Seni değiştiremem ama görürüm.
Yanlış oynadık iyi mi? Sonuçlandır.
Bu biraz yakacak.
<clears throat> Pas geç. Timon Ora oynuyor. Full sıyrılgan oynuyor da. Box'ta potum gelsin.
Kablo yenildi ama yıkılmadı.
Ya ben söyle de atalarına korusunlar.
Öldü bu arada box'ta pot. Bir de bana termo attı. Şaka gibi.
Hadi lastik tavuğum.
Ardından 2'ye 3'te saldır. Geçidi de gelsin. Biraz yanlış oynadık ya. Ya karşıma Ghost gelince gerçekten rahatsız oluyorum arkadaşlar. Hani bak harbiden cidden çok rahatsız oluyorum yani. Hani böyle öyle böyle bir rahatsızlık değil. Hani belki Ghost değildir diyeceğim ama da zannetmiyorum. Morarık moruk gelsin.
Maskeyi tak, kuyruğu bağla, güne başla.
Yıldız Pınar'ımız gelsin.
Turu bitir. Top deck Tahm Kench gelirse çok güzel olur şu an. Hey yavrum, keşke başka bir şey isteseydim. Gel birader.
İştahımı tıkamamak için bekliyordum.
Şimdi 5 manaya 6 hasar çıkartamaz. Bu bizim için güzel. Diğer tur 4'e çıkacak durmadan tadımlıkta da yiyor olacağım. Manasını bitirsin ama. Şimdi ben bunu yersem 2 hasar çıkartacak çok şey olur. Bu da bizim için problem olur. O yüzden turu bitir. Şimdi astral korumayı ve tadımlığı oynayabilirim. Bu yüzden rahatım.
Bana menü gerekmez.
Üstüne bir de can veriyor olacağım kendime. Yani şu an iyi durumdayız diyebilirim.
Bir lokma daha.
<coughs> Hadi burada bir Soraka gelsin.
Bana eşlik eder misin yıldız çocuk?
Yardıma ihtiyacın varsa
<coughs>
Mantar bulmanın yolunu biliyorum.
Çok sağlam bir beat mi oluyor? Okey, pas geç. Bu adamın elinde 2 hasar çıkartabilecek 1000 tane kart var arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Ve bilerek düşük manalı şeyleri oynamıyor. Bak. Sonuçlandır. Ve pas geç. Diyorum ya arkadaşlar, dümdüz ghost bu adam ya. Ay ay.
Damak tadıma uygun bir şey vardır elbet.
Bunun başka bir yolu yok çünkü. Ne verdi? Ölemeyen. Şimdi kral, tadımlıkla bu 4'e 4'ü yut.
Kaçabilecekken kaçmalıydın.
Kaçabilecekken kaçmalıydın.
Mantarların dili olsa da konuş.
Ardından
Yine gömpeşlerin değil mi?
amaçla sür hayatı.
tam olarak bu şekilde saldır.
Au, au, au.
Ve sonuçlandır. Şimdi bu tur ortalama 30, yo 5 5 10 oluyor değil mi?
Yeme de yanında ya.
Sonuçlandır. Pas geç. Oo. Şimdi 4 iyileştirip artı 4 verelim.
Yazgım yayıldı.
Ben size diyorum arkadaşlar. Ezbere biliyorum ya. Valla. Bunlar Yüce Morlison abinizi şey sanıyor. Adamın elinde kart kalmadı. <clears throat> Tahm Kench'te bitiririz oyunu ya. Umarım.
Bulmasını bilene yemek bol.
Umut ederim ki. Umut ederim ki.
Daha iyisini beklerdim. Anlıyorum.
Yaklaş arkadaşım.
Kilitle. Şimdi box'ta pot da gelsin.
Giriyorum tam.
Ağzımın içinde yerin var Pablo.
Rehbere dokunuşu al birader.
Yürekten.
<laughs> Hey yavrum.
Amaçla sür hayatı.
Şuna bak. Pas geç. Ehe.
Tamam. Bunu da oynayabilirim şu an. Şimdi elindeki bütün kartları bitiriyor olması benim için aşırı önemli. Neden? Gel birader. Direkt 15'e çıksın. Diğer tur çekip keseceğiz. Ki burada da GGVPS. Ghostlamayın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bu kadar. Karşımızda şimdi Fiora ve Shen var. Yıldız Pınarı kalmalı. Tahm Kench kalmalı. Tam bu el böyle kalmalı. Oyunu bu defa Tahm Kench'ten çevireceğiz arkadaşlar. Çünkü bu Fiora bizim canımızı fena yakacak. Saat normalde açmıyorum. Evet ya. Bundan sonra çok uzun yayınlar açmaya çalışacağım. Eğer bu videoyu izleyenler siz de yayınlara gelmek isterseniz sizi de beklerim sevgili dostlarım.
Bu diyarla bir oldum.
Şimdi eve dönüş tarzı bir şeyler olmadığı için bu yıldız pınarlarını falan ben korkmadan oynayabilirim arkadaşlar. Özellikle bu rakip çekerli boxta pot falan <clears throat> alacağımız hasara bak ya.
Kalkanım emrinde. Doğa saygı göstereni kutsar.
Tamam 5 hasar alalım, problem değil. <clears throat> Sizin destelerinizi de size anlatarak oynamamı istiyorsanız mutlaka yayınlara gelin. Kick.com/morlison'da her gün yayındayız. YouTube'da açsan, akşam YouTube'da açacağım ya. Şimdi boxta pot gelsin.
Sekiz yumruk Pablo kavgaya hep hazır.
Bunlar canlarını iyileştirsin, bizim için yeterli. Ki mana bekletsek iyi olurdu aslında. Bunun tadımlığı için mana kalmasına harbili ihtiyaç vardı çünkü.
Lulu! Nereye gittin?
Küçük cadının Allah belasını versin dercesine.
Geber lütfen.
İyiyim Mehmetciğim, teşekkür ederim hayatım. Sen nasılsın? Hoş geldin. Kozmik yavrum bu oyunu taşıtır bu arada bize. Ya, keşke bir manayı bekletseydim ya. Ama hasarı çok olacak. Ve mantığı
Filizler, periler, elimi isabetli kılın.
saçma.
Kalkanım seni... Hızlı canak.
Şimdi şöyle olacak. Kilitle diyeceğim. Şimdi 4 manası var ya, büyük ihtimalle Fiora oynayacak. Hasar alım bizim için yeter.
Zafer serim.
Pas geçeceğim. Hamlesini yapsın, sonra Tahm Kench oynayalım. Güzel.
Fanilerin ve ruhların kaderi bana bağlı.
Tahm Kench gelsin. Şimdi bunları sırayla yiyeceğiz. Tadımlıkla ben bunu yiyeceğim. Sürekli iyileşecek, gerisi gelecek. Yani şu bebe bize kendi başına taşıyacak. Şimdi tadımlık geri gelsin.
Bulmasını bilene yemek bol.
Ve burada Shen'ini bir elinden alalım. Umarım artı 3 vermez. 4 mana. Gerçi sustur da atabiliriz. Burada ciddili Soraka lazım. Mehmet, dün senin istediğin desteğiyle video çektik.
Kaçabilecekken kaçmalı.
Nasıldı, beğendin mi? 4 manayı bekleteceğim. 4'ü iyileştirip artı 4 kazanacak. Canı 6'ya 10 cana çıkacak. O yüzden bu tur ekstra bir şey oynamayacağız. Yerde yeteri kadar blok var. Derken gerek kalmadı. Kozmik yavru gelsin. Bütün manasını bitiriyor çünkü. Şimdi 4'e 5 ya. Hangisiyle neyin çektiğinin önemi yok. Büyük ihtimalle bunda bunu çekecek ama Astral koruma da tam olarak benim ihtiyacımı karşılayacak.
Bana menü gerekmez.
Eğer kart oynarsa zaten bu birebirlik küçük cadıyı elinden alıyor olacağız. Ben de öyle tahmin etmiştim.
Hadi hoppala.
Kral sen bunu alıyorsun, tamam mı? Sen de astral koruma alıyorsun ve kilitle diyoruz. 10 cana çıktık, hiçbir şey yapamayacak. 7'de 22 oldu bile. Güzel. Ve tadımlığım var. Bu birebiri de şu şekilde elinden alıyor olacağım. Gel bakalım. Şansımız elinde Fiora yok. Ama burada bir Sorakamız falan olsa içinden geçmiştik. Victor şu an çok OP ya. Şey falan da çok OP. Vex bence bu sıralar aralarındaki en bozuk kart diyebilirim yani sana.
Bir tadına bak.
Şimdi diğer tur üçüncü bir kart oynadığımda kök kazıyacak. Fıstık gibi olacak. Kimin kökünü kazıyacağımı çok iyi biliyorsunuz. Ya bu Tahm Kench'in bu muhabbeti ciddi anlamda çok iyi. Şimdi bak 11 cana geri çıkacağım. Teke tek saldırı şu bu falan filan hiçbir şeye gücü yetmiyor. Şimdi altın kalkanı var, tamam mı? Karşısına 1'e 4'ü koysam bile 7 vuruyor. Problem yok.
Doğa saygı göstereni kutsar.
Pas geç. 1'e 4'ü koymam gerekecek ama sanırım ya. Aslında bununla bunu çekse beni buna bloklamak zorunda bıraksa çok fena olurdu.
Buraya izinsiz giren kim?
Ama <laughs> Morli Baba bunu yapar mı? Yapmaz. Bunun ölmesine de kesinlikle izin vermez. Çünkü oyun bundan dönecek. Yani ben şu an Nexus'un 5 iyileştirebilirim. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Pas geç. Pakete gideceğim. Benim desteği ben gence oyna yerine açık kalacak ama duşta olacağım. Ya duşta bile Morli yayını izleyen yüce yürekli şeyler.
Bulmasını bilene yemek bol.
Şimdi arkadaşım şöyle yapacağız. Bunun canı 3 ya. Ben bununla bunu alacağım. Bu 4'e 10 olacak. Ardından 7'ye 2'sini yiyeceğiz. Benim bunu yapıyor olmamdaki en büyük sebep de şu. Bu yediği zaman bunların statlarını alıyor.
Böyle de olur.
Ve içindeki kartlar direkt gitsin ve artık riske atabilelim.
Hepsi ihtişamımda boğulacak.
Bir noktada istediğim şey bu. Bir de 3'e 7 ya. Şimdi bunların kökünü kazıdık. Güzel. Kaç? 10'a 22. 4'e 10 mesela. Bariyer falan vermesi lazım bunun. 2'ye bunu atsak yine alamayız. Burada Carlian ejderini alacağım mesela elinden. Ha, inatla da saldırmamaya devam ediyor olacağım. Çünkü bunun abanı yok, bir şey yok ve abanı olmayan hiçbir üniteyle kazanamaz. Tamam, Kurbella oynayayım mesela. Bana bir dostum biraz harbi kart çektiririz.
Bana emanet.
Seve seve.
Doğa saygı göstereni kutsar.
Şöyle yapacağız.
Bana neler buldun bakayım yine?
Önce bununla bu gelecek. Üstüne bir de kart çekiyorum. Bir de bak Soraka geldi. Soraka arkadaşlar desteklediğini tamamen iyileştiriyor. Tadımlıkla da yo.
Direkt burada turu bitir. Dediğim gibi yerde yeteri kadar bloğum olduğu sürece zerre umurumda değil yani. Yani burada istediğimi yapabilirim. Bu arada Umutcan Soydan teşekkür ederim hayatım desteğin için.
Bana menü gerekmez.
4'e 11 nasıl yapacak? Mecbur bariyer vermek zorunda. Yemeyeyim diyor ama tekrar diyorum bak 3 manaya ben bütün bu bariyerini şunu bunu susturarak elinden alabilirim. Bu yüzden bu bizim çok da umurumuzda olacak olan bir hamle değil. Ama bence buna bariyer vermesi çok da anlamlı değildi yani. Dağınık sürü. Şimdi 10 manada ya bu muhabbet. Direkt 4'e 1'i bir yiyelim abi. Bir mana sonra, yok 2 mana sonra bu sıyrılgan olacak. Karşında hızlı bir büyü çekti. Bizim burada gerçekten şansımız Fiora bulmamış olması. <clears throat> İnanamıyorum. Gerçekten yatsıma atmış olamazsın be birader. Ünite farkından kazanabilir bu arada şu an. Gerçi bunu, bunu ve bunu bloklarım.
Başardık Rip.
Eve gidelim.
Ahta Kaşif gelsin abi. Ve buradan hadi Kaşif'in hatasını alalım. Yine ilk saldırı verecek de umurumda değil.
İşgalciler.
Şimdi burada oyun hiçbir şekilde bitmediği için bizim için zerre problem yok arkadaşlar. Bir 1'e 4'ümüz gidiyor olması cidden büyük problem. Ona da yapacak bir şey yok.
Bir lokma daha.
Şöyle yapalım ve aslında burada Targon'un lütfu gelsin. Madem manası yok bir de buna artı 3 kazandıralım. Ve kilitle diyelim. Bu ölmemeli çünkü şu an oyunumuzu uzatan kart bu arkadaşlar. Güzel. Ardından pas geç. Tekrar saldırsa bile yerde yeteri kadar bloğum var. Problem yok. 16'ya 22 oldu bile. Aa, özür dilerim. 17 oldu. Kendini iyileştirdiğini unuttum.
Bulmasını bilene yemek.
Şimdi Sokarra'mız gelsin. Bu tur yapacağım combo sizi çıldırtacak.
Yazdığım benim
Hazır mısınız? Şimdi arkadaşlar.
Yıldız çocuk kendine iblis müttefik ister mi?
Olay tamamen şundan ibaret olacak. Yapsın da hamlesini.
Ah Tam, henüz senden umudu kesmemeli.
<laughs> Kaşif'in hatası. Şimdi 9-5 14 mü yapıyor? Ben bunu iyileştirirsem bir Tahm Kench'im daha var değil mi? 4 mana olsa alıyorum. Ama içinden kart çıkıyor mu? Hayır. Sonuçlandır.
Doğa saygı göstereni kutsar.
Diğer Tahm Kench gelsin.
İçindeki iyiliği bulacağım nehrin kralı.
Şimdi 3'e 7 ya 5'e 1'ini alacağım yine.
Umut karın doyurmaz evladım.
Tamamen iyileşince oyun bitiyor mu? 22, 5 olması gerekiyor. 5 hasar. Bak adama vurmadım bile arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Sadece savunma yaparak bütün oyunu bitirdim. Çok keyifli bir desteydi. Bir el daha girelim.